Herkese selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Attack Mission'da biraz takılacağız. Gokunin oldum tekrardan. Düşmüştüm, bayağı bir maç atmıyordum falan. iki bin işte üç yüz yetmişlerde falandım. Tekrardan çıktım. Az önceki maçı da kaybettim. Dedim madem maç atacağım bir video çekeyim, video olsun kanala izlenir falan diye. <laughs> İşte şu an hangi takımla savaşacağımı bilmiyorsunuz henüz. Bu arada e, bu videoyu yarın atacağım. Şu an gece çekiyorum. E, on birinde Sam gelecek. Yani bakalım nasıl bir etkinlik olacak, ne gelecek hiçbir fikrim yok. E, şu anki kadrom bu. E, Kakashi D M S kullanacağım. Yanımda Hashirama var, Tsunade var, K L M var. E, biraz Kakashi'yi göstermek istiyorum. Statlarını falan göstereyim. Diğerlerini az buçuk biliyorsunuz. Ekranı açana kadar beş saniye geçti. E, şu tool'u aldım zaten. Gördüğünüz üzere bu şekilde geldi. Statslarını göstereyim. yirmi altı K kadar H P'si var. on üç bin defans, on beş bin atağı var. Şu an güzel. İyi ilerliyoruz diyebilirim. Yani şimdiye kadar sekiz maç attım. üçünü kaybettim. beşini kazandım işte. Bakalım videoda neler olacak. Bunu geçeceğim. Çünkü bayağı komple bir, e, Fortress'tı o. E, bunu deneyebilirim. Şu Six Pet beni biraz korkutmuyor değil. E, Genjutsu Trap nerede? Genjutsu Trap Indra'nın orada. Tamamdır, ona da dikkat edeceğiz. Bunu kesmeye çalışalım. Yani yanımda aslında, e, D M S ile K L M'ye pek ihtiyacınız olmuyor ama yani hep Lightning ile falan yapmak zorunda değilsiniz. Lightning Cable ile beraber. Yani yapamazsınız zaten. Hepsini göremiyorsunuz çoğu zaman. Benim K L M biraz bozuk ama ara sıra kükrüyor işte. Onun için, e, saklıyoruz. Evet, klasik kasmalarımızla beraber. Evet, onu kırdık. Umarım çakra hemen şey yoktur. Dedim, varmış. Evet, o da bitti sayılır. İkincisi var mı? Baya baya air trap'leri yığmış adam buraya. Buraya geçtik mi hallederiz gibi. Şuraya bakmak istiyorum. Buraya herhangi bir trap koymamış galiba.
Çakra hemenden koymuş ama ya herhangi bir şey yoksa şuradan geçebilirdim aslında da. Şimdi herhangi bir aroma falan vardır orada. Sonra al başına belayı. Biraz yavaş ilerleyeceğim. Şu an biliyorsunuz. İlk videoya başladığımda genelde kasmalar oluyor. Oo, adam bütün air trap'lerini harcamış ya. Yani güzel. Ve hala bıkmamış. Harcamada rekor kırmış adam. Allah'tan kimse uçmadı bir yere. Burada E M S vardı. Ha, ha, Wandering varmış. E M S yukarıdaydı. Oğlum kaç saniye attın sersemi? Neredeyse kafamıza ulti yiyorduk bu arada. Ya Tsunade biraz geç atıyor şu Katsuyusunu. Hatta bayağı bir geç atıyor. O biraz sıkıntı. Ama elimizden geldiği kadar. Şurada bir tane tuzak vardır dedim. Yokmuş. yüz otuz saniye. Şu an iyi ilerliyoruz diyebilirim ya. Yani çok ağım şahım bir şeyde değiliz ama aşağı tarafta six pet vardı. Ona dikkat etmek lazım. Tsunade ablacım. Sen ne yapıyorsun orada, takıldın oraya? Lan her, herkes bozuk ya. Şöyle yaptım. Güzel. Katsuyusunu attı. Ona bir sersem atmam lazım ama adam bizi sıkıştırdı ya bildiğin. Evet, bir ulti atabilirsem ya da bir sersem atayım. Umarım ölmez kimse. Güzel. Güzel. Kimse ölmedi. Şurada bir tuzak açacağım. seksen saniye var. Bayağı yavaş ilerliyorum bu arada. Bu kadar yavaş ilerlemem normalde. Güzel. Katsuyu'dan bir efektimizi alalım biz. Burada kim vardı hiç hatırlamıyorum. Ha, Indra vardı. Şunu bir kessek artık ya. Hani Indra'yı. Zahmet olacak ama. Burada kim vardı? Edo Itachi mi vardı? Evet, Edo Itachi var tabii ki de. Sersemimizi attık. Güzel. Ya Tsunade'nin olduğu takım güzel hasar çıkartıyor. Onu şimdi yalan yok. Ee, süremiz çok azaldı bu arada. Önden bir tane karakter sokacağım. Yapacak bir şey yok. Ee, Rin'in ulti atması lazım. Süre bayağı geçti çünkü. Gireceğim içeriye mecbur.
Birisi ulti attı içeride ama kim attı ultiyi? Neyse kestik. Bir tane Tsunade'yi kaybettik. Yavaş ilerlememden dolayı hepsini kesemedim. Yoksa E M S'yi kesecek vaktimiz olsaydı, hani bir altmış saniyelerde falan olsaydık onu keserdim. Zaten hani kapıda direkt insta ulti yaptığınız zaman hepsini kesiyorsunuz. O şekilde maçı alacaktık ama bu şekilde aldık. Sağlık olsun diyelim. Evet, e, ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımızda da D M S'le. Hep D M S'le oynuyorum ya şu zamanlar. Six Pet'ten yoruldum. Rin taktiği artık biliyorsunuz K L M bozuk, kükremiyor. O da pek işime yaramıyor. Şu sıralar böyle takılıyorum. Tsunade geldiği için bol bol çakra yeniliyor bize. Onunla beraber oynayabiliyorum. Hokage Naruto falan bunu geç. Abi hem, e, Jubito'yu görüp hem Gaara versiyon ikiyi falan gördüm mü geçiyorum direkt. Uğraşamam. Bununla uğraşırım işte de. Şurası çok sıkıntı işte. Orayı nasıl halledebilirim? Gaara versiyon ikinin orası çok kötü. Neyse bir şekilde halledeceğiz. Son odada K L M, Ashura, Edo Itachi bir de Rin var. Ya bütün karakterler eh yani idare eder. Abi Gaara versiyon ikisi, ikinin orası çok ölümcül ya. Onu nasıl yapacağız ki? Ben niye girdim ki buna? Şöyle yapayım. Çok kötü attım lan. Bayağı kötü attım hem de. Ha, tamamdır. Kesin çakra yemem vardır dedim. Ha, koymamış. Ben olsam koyardım. Kendi defansımda yok ama. Şöyle yapayım. Gelsin şöyle bir. Hop. Sersem yesin. Bir tane daha vurayım. Bir daha sersem atayım. Bize doğru gelirlerse bizim karakterler. Çünkü canları bayağı gitti. Ee, Hashirama'nın ultisini kullanabilirim aslında şu anda girip. Şöyle yapsak. Hop. Nice. İkisini birden aldık. Diğeri neredeydi? Sol tarafta mıydı? Yukarıda mıydı? Şöyle bir bakayım. Yukarıda. Orası boş. Orayı karıştırmayalım. Evet. Burada kim vardı şimdi? Burayı hiç hatırlamıyorum. Ha, Hashirama varmış. Yani öldürmez. Süründürür sadece.
Ya bir kat suyu atsan, bir çakramız da olsa falan güzel olurdu aslında. Evet, çakram hiç kalmadı şu anda. Önden ne yapsam ya? K L M'yi yollasam şansa falan kırar mı acaba? Ne diyorsunuz? Yapar mı öyle bir delilik? Kırdın mı? Tabii ki de kıramadın. Şöyle yapacağım. Ee, gireyim ama onu yapamam şu an. Şöyle yaparsam yapamadım. Şu an öleceğim ya. Gaara versiyon ikinin konumu cidden çok kötü. Şöyle yaptım. Ya. Ne oldu orada? What? Benim ultimden kurtulmuş. Hay ben senin. Gaara versiyon iki cidden kanserin vücut bulmuş halidir gençler. Ne? Ne? Ne oldu orada? Sersemdeydi. Bir anda ulti attı. Allah Allah. Enteresan. İkinci maçımızı yenildik gençler. Biraz kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Bütün haklarımı harcayacağım zaten şu anda. üç hakkım daha olacak. Böyle artık iki bin dört yüz ellilerde, iki bin dört yüz altmışlarda falan bitirirsem iyi olur. Ama cidden az önceki maç çok saçmaydı ya. Orada Gaara'nın ölmesi lazımdı. Beyefendi ölmediği gibi üstüne ulti attı, kesti bizi. Orada kurtulabilirdim bu arada. Ee, neydi o, Susanoo'yu atarak falan ama aklıma gelmedi. Bunu kesebilir miyiz ya? Ya Gaara versiyon iki var şurada. Onun orada kesin Genjutsu Trap de vardır. Al başına belayı. Gerçi artık var ya, Gaara versiyon ikiyi falan gördüm böyle canım sıkılıyor. Böyle ruhum daralıyor. Ölmüyor karakter. Zaten bir kombosuna bir aldı mı işiniz bitiyor. Az önce zaten canım ona sıkıldı. Bir şu attığı dört yıldız da hedefliyor. Benim attığım o cable sürekli ona gitti. Kıramadım bir türlü Genjutsu, Genjutsu Trap'i. Güzel.
Herhangi bir tuzak yok. Tam şöyle atarsam daha mantıklı olur gibi. Yukarıda yokmuş zaten. K L M çıldırdı. Ne yapıyorsun lan K L M? Tsunade'nin arkasına geçmiş, değişik değişik hareketler yapıyor. Benim K L M bozuk ya. Bir yerlere takılıyor. Kendi kendine bir şeyler bir şeyler. Evet. Evet. Allah'tan. Allah'tan şey attı da, e, mühür attı bizim karakter de. E, Hashirama. Kafamıza o dört yıldızını bir yeseydik Jubito'da tek yemiştik. Oradaymış. Şöyle sersemimizi de attık. Bu arada bayağı güzel hasar çıkartıyor ya bu takım. Ben bu takımın bu kadar hızlı kesebileceğine imkan vermiyordum. Akşam denemeye başlamadan önce. Şöyle yaparsam. Sersemimi attım. Bekleyeceğim. Yine atacağım. Bir daha vurdum. Tamamdır. Onu da tokatlayarak kestik. Burada kim vardı? Sanki burada bir Kankuro varmış gibi hatırlıyorum ben. Ha yok, Hashirama varmış. Ulti atacaktım, iyi ki atmamışım. Güzel. Katsuyusunu da attı. Bazen can yüklemesinde bir, yani görünümünde bir sıkıntı olabiliyor. Bir karakteri kesiyorum mesela. Ee, karakterin canı hala doluymuş gibi geliyor. Şöyle yapayım, şuradan geçeyim. Ah bak, tam tam düşündüğüm, hep bunu yapıyorlar. Oraya koyuyor, dibine de işte hani tuzak açma, hani tuzak açma attığında direkt çakra emeni de yapıyor adam. Bir atıyorsun, senin karakterler onunla savaşırken hop çakraları bitiyor. Senin de çakran bitiyor. Ondan sonra son odaya çakrasız girmek zorunda kalıyorsun. Güzel taktik ama artık yemiyorum. Bak, buraya da koymuş. K L M kırmasaydı eğer o çıkarttığı eşyayı şu an gitmişti benim çakralar. Evet, insta ulti yapacağım. Bana genelde şey diyorlar, hani şöyle ucuna kadar gel zaten oradan atarsın falan filan diyorlar da. Öyle olmuyor işte. Yemiyor beyefendi. Hop, ultisini atmış zaten Jin. Hop, şöyle bekleyelim. Ne kadar? iki bin iki yüz iki bin iki yüz can yeniliyoruz zaten şu anda. Şeyi çok merak ediyorum ya, hani böyle manyakçasına altmış yetmiş K yüz K can yapanlar var ya. Tsunade onlara can verdiğinde ne kadar can yüklüyorlar acaba? Bir yedi sekiz K falan basıyorlardır saniyede.
Bayağı bayağı absürt şeyler ya şu anda oyunda. Bir defa başıma geldi öyle absürt bir şey. Son odaya Gaara versiyon iki soktum. Yani gate crash yaptım. İçeriye hani herkesi kesmeden Gaara'yı yolladım. Rin'le beraber ulti ile yolladım. Abi içeride benim Gaara ultisini attı. Yani ard ardına vuran bir ulti. Hani mesela elli k vuruyor, bir elli k daha vuruyor. Öyle düşünün yani. Ve buna ölmediler. Hepsinin onar k canı kaldı. Hepsi ultileri bir salladı zaten. Rin de vardı içeride. O şekilde maç kaybetmiştim. Neyse. Üçüncü maçımızı kazandık. Ee, bu maçımızdayız. Bu sıkıntı ya. Ya şu sıralar bir de Kabuto'yu ölüyorum. Kabuto'yu nasıl söylüyorum? Öyle bir yerde sersem atıyor. Sonra komboyu bana bir yapıştırıyor. Ondan sonra hani başlıyor kulağımda Es-Sala okuma yani böyle. Onu kesebilir miyim acaba Cable'ımla? Cable'ım tek atar mı ona? Onu bir denemek lazım. Bu zaten son maçım mı oluyor? Bundan sonraki bir maç daha mı var? Bilmiyorum ama. Oynarız ya varsa. Zaten şu anda hani oynamaya falan öyle eğlenmek için çekiyorum şu anda bu videoyu. Herhangi bir şey göstermeye ya da <laughs> öğretmeye uğraşmıyorum. Ben nasıl savaşıyorum biraz onu gösterebilirim ama burada K L M'yi önden yollamam lazım. Ya da şöyle yapmam lazım. Biraz geriye çekileceğim. Evet, K L M'yi ittireceğim. Benim K L M bozuk değilse değilmiş. Bu sefer ben tamir oldum abi dedi. Gerçi atmıştım orada, niye bir daha attım ki? Burada vardır. Aynen. Şuradan geçebiliriz ama şimdi benim karakterler orada dokunur mu dokunur. Hayda. İşte bu sıkıntı oldu. Güzel. Yani yuh, oyunun F P S'i öyle bir düştü ki. Güzel. Tsunade de canımızı, çakramızı bayağı bir doldurdu. Kim var burada? Böyle yaparsam ardından Gaara varmış. Hadi ulti. Hiç, hiç riske atamam. Hiç riske atamam dediğim şeye bakar mısınız? Adam iframe'ini bir attı. Hiçbir yeteneği yemedi. Yani kafamıza orada ulti atsa yani at abi diyeceksin. Ne diyeceğim? Döv abi diyeceksin. Kabuto direkt tek yedi zaten.
Yani dediğim gibi şu, şu sıralar yani maç kaybettiğim karakterler belli. Kabuto, Gaara versiyon iki. Ya bak Kankuro'yu bile kesiyorum. Kankuro'yu bile kesiyorum diyorum. Yani Gaara versiyon iki ve Kabuto abi yakaladılar mı öttürüyorlar. Yani hiç kaçmana imkan vermeyen karakterler bildiğiniz üzere. Onlara ölüyorum hep. Ya bir de kanser oluyor onlara ölmek. Özellikle böyle herkesi kestikten sonra falan ölüyorsunuz onlara. Ya boşu boşuna gidiyor dört dakikanız. Yani dört dakika çabalamışsınız. Şuraya geçelim. Tamamdır. Burayı hemen kesmemiz lazım. Burada iki tane mi karakter var? Kim var ki burada? Madara. Sakın. Sakın aman diyeyim. yetmiş saniye var bu arada. Biz niye bu kadar yavaş ilerledik ya? Üstteki karakteri kesmemiz lazım bir an önce. Biraz hızlı olalım artık. Hay ben senin. Güzel. Kes. Aferin oğlum. Shirama sen bir tanesin ya. Ya öyle bir yere Genjutsu trap atmış ki. Yani benim onu oradan gidip ayıklamam falan imkansız mantıken. Evet, burayı komple temizlemiştik zaten. Bir an önce gidip ultimi atmak istiyorum. Umarım kesebilirim. Hop. Evet, sadece bizim fıstık kaldırayım. Onu da keseceğiz zaten. Ya cidden bu Tsunade'nin şu anda çıkarttığı hasar muazzam. Defans azaltıyor. Katsuyu'su bayağı vuruyor zaten. Can yeniliyor, çakra yeniliyor. Veriyor da Allah veriyor yani. O yüzden bence Tsunade'yi takımınıza kullanın. Rin de çok iyi. Bak Rin'i yok saymıyorum. Rin de çok iyi. Ama hani böyle çok çakra harcayacak karakterlerle oynuyorsanız kesinlikle Tsunade'yi kullanın. Yani tam Rin iyi güzel. Ama Rin'de şöyle bir şey. Ortalama çakra harcıyorsanız kesinlikle Rin kullanın. Ama şöyle bir şey var. Rin bir yere uçtuğu zaman ölüyor abi. Kesin ölüyor. Yani kurtuluşu yok. O ultiyi atana kadar tek yiyor. Ama Tsunade gittiği zaman şu ölümsüzlük veren yeteneğini attı mı zaten canı full dolmaya başlıyor. Ondan sonra ölmüyor karakter. Bir şekilde kesiyor geliyor. Ama Rin öyle değil. Rin çıt kırıldım. Öyle bir açıyla bırakmış ki ikisini birden tekleyebilirim ben orada. Ne diyorsunuz? Ama işte şurası sıkıntı. O karakter bayağı sıkıntı bu arada.
Naruto Kurama Chakra Mod gördüğüm en kanser karakterler arasında ilk beşe girer net. Gaara versiyon iki, Kankuro, işte Kabuto falan filan onların arasına giriyor işte. Bu arada Edo Itachi falan değil yani diğer söylediğim şeyde Edo Minato. Nasıl bir şekilde yapabilirim ki? Göremiyorum ki. Şöyle yapsam. İkisini kırdım mı ya? Yok, bir tane kalmış.
Nope.
Hadi be, kıramadım.
Nope.
Hay ben senin. K L M çıldırdı. Hay ben senin atacağın şeye dedi. En sonu kükredi beyefendi. üç tane atmamı beklemiş. Ee, sağ tarafta Shisui vardı. Baya yavaş ilerliyoruz bu arada. Bunun farkındayım. Ben biraz safe oynamayı seven bir adamım ya. Buna artık beni izleyen arkadaşlar alışmıştır. Şöyle. Ondan nasıl kaçtın lan? Adam çok güzel dodge'ladı ha. Bak görüyor musunuz? Bak Shisui. Shisui gibi karakteri parçaladılar ya. Yani nasıl bir takımsa bu. Bayağı. Evet, bekleyeceğim biraz. Evet, tuzak açmamı atıyorum. Shirama zaten. Adam yani bize o mührü atacak yani. Ama tokadı yedin dayı. Hay ben senin. Umarım burada şey yoktur. Yani uçma için hani air trap yoktur. Gecenin bir yarısı olunca kelimeleri toparlayıp da konuşamıyorum. Şöyle yapacağım. Takla atacağım. Ya da tuzak açmamı atayım. Şöyle yapayım. Ay ben senin. Kabuto varmış burada. Kaç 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 kaç. Güzel. Tsunade Reis kesiyor ya. Tsunade Reis acımıyor. Yani Tsunade olmasa şu an takımda muhtemelen kesemezdim. Şöyle yapsam. Burada Tsunade var işte. Bir de rakibin Tsunade'sinin e, şeyine bakalım. Hop. Sersemi attım. Evet. Rakibin Tsunade'si ölmüyor gençler. Ultimi atmak zorundayım artık. Yani şurada bana K C M'nin orada lazım olacak o ulti ama. Evet. K C M'nin orada ne yapacağım hiçbir fikrim yok bu arada. Girer girmez sersem atsam. Şöyle yapsam. Onu da yemedi ya. Üf. Evet. Şöyle. Güzel.
Hadi. Hay ben senin <laughs> dört K canın kaldı ya. Vallahi dört K canın kaldı. Kesiliyordum neredeyse. Şunu bir keselim artık ya. Ölüyordum neredeyse. Neredeyse değil, ölüyordum. Hop. O kadar geç atıyorum ki. İçeriye girdikten sonra yani insta ult olmuyor benim attığım şey neredeyse. Hop. Son maçımızda kazandık. dört maç mı kazandık? Galiba dört oldu. beş maçın dördünü kazandık. Ha, puanımızı kastık. Ee, gördüğünüz üzere zaten Attack Mission'da çok kasmadım. Ya şu yeni güncellemeyle, şu tool'larla falan benim bir moralim bozuldu bildiğiniz üzere. Hani pek oyuna bir, e, ilgim azaldı. Ama hani bu tarz hani D M S'le özellikle bu şekilde kesebileceğim hiç aklımdan ucundan geçmezdi. Akşam kesmeye başlayınca bir heveslendim, tekrardan oyuna karşı bir hype yaptım falan. E, otuz saniye var. Beklesem mi acaba ya? Ya beklemeyeceğim, yeter. <laughs> Kaç maçtır oynuyoruz. Şuradan Village'e girelim. Kaç maç attığımızı göstereyim. Yani üç, bir maç yenildik zaten. Önceki maçlarda iki maç yenildim. Burada kafamı ulti yemiştim. Evet, gördüğünüz üzere bayağı bir D M S oynamışlığım var. Evet gençler, dediğim gibi yarın atacağım bu videoyu. Şu an gece on birinde, ayın on birinde Sam geliyor. Hani bana soruyorlar Sam ne zaman gelecek falan diye. Onun zaten haberi geldi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.